Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli karışık dolmalar yapıyoruz. Haydi hemen tarife geçelim. İstediğiniz her sebzeyi kullanabilirsiniz. Önemli olan iç harcında. Ben birkaç tane biber, bir tane de kabak kullanacağım. Bu tarz dolma sarma gibi tarifleri hazırlarken içinde ne kadar çok yeşillik, soğan, sarımsak kullanabilirseniz o kadar fazla dolma çıkacaktır ortaya ve enerjisi de o kadar düşük olacaktır. Bu da çok önemli bir püf nokta. Sarımsak, soğan ve maydanozumuzu blenderdan çekiyoruz. Şu kalınlıkta olması yeterli olacak. Hemen kenara alacağız bunu. Dolmanın içinde lezzetini artırmak amacıyla taze domates kullanıyorum, 2 tane. Siz isterseniz domates sosu ya da sadece salçayla da yapabilirsiniz. İç harcına ayrıca 1 yemek kaşığı kadar tatlı biber salçası ekliyorum. Eğer acı seviyorsanız bu noktada acı salça da kullanabilirsiniz. Bu tarifimizde yasemin pirinç kullanmak istedim. Siz isterseniz basmati ya da bulgurla da yapabilirsiniz. Şöyle 1 çay bardağı yani 100 gram kadar pirinci güzelce yıkıyorum ve harcımın içine ekliyorum. Tarifin bir ana yemeğe dönüşebilmesi için içine yağsız dana kıyma ekleyeceğim. Ben 250-300 gram kadar kıyma kullandım. Siz eğer kıymalı yapmak istemezseniz ve gene de bir ana yemek gibi olsun isterseniz içine mercimek de ekleyebilirsiniz. Ve baharatlandırmasını yapıyorum. Sumak, tatlı toz biber, kişniş, nane ve karabiber ekleyeceğim. Benim tercih ettiğim baharatlar bu şekildeydi. İstediğiniz farklı çeşit baharatlar varsa onlardan da ilave edebilirsiniz. İç harcımızı güzelce yoğurmaya başlıyorum. Dolmaların içine ekstradan yağ eklemiyorum. Size de eklemenizi tavsiye etmem. Etin kendi yağı yeterli olacaktır. Kabaklarımızın içine oyuyoruz. Oyduğumuz kabakları da atmıyoruz kesinlikle. Ertesi sabah isterseniz omletlerinizde kullanabilirsiniz ya da çorba yapabilirsiniz bunlarla.
Tüm harç bitene kadar sebzelerin içini doldurmaya başlıyoruz. İsterseniz sebzeleri böyle çok fazla doldurmayıp biraz daha yarıda da bırakabilirsiniz. Daha fazla dolma elde etmiş olursunuz. Tamamen size bağlı, kaç tane yemek istediğinize bağlı. Bu tarz tarifleri hazırlarken şuna dikkat etmeniz lazım. Bir dolu yemek kaşığı bulgur veya pirinç bir dilim ekmek yerine geçiyor. Siz kaç gram bulgur kullandınız ya da pirinç kullandınız, kaç tane dolma elde ediyorsunuz? Ona göre bir hesaplama yapabilirsiniz. Bu tarifte aynı zamanda kıyma da kullandığımız için o da et, yani protein olarak kabul olacak. Tüm besin değerlerini tarifin açıklamalar kısmına yazacağım zaten. Dolmalarımızı tencereye yerleştirdikten sonra üzerine bir su bardağı kadar suyun içine 2 yemek kaşığı salçayı çözdürdüm ve suyunu ekliyorum. Ben biraz fazla su eklemişim. Daha azını da ekleyebilirsiniz. Göz kararı ayarlayabilirsiniz. Böylece pişirmeye gönderiyoruz. Güzelce pişecek. Dolmalarımız tencerede pişti. Artık ikinci aşama olarak fırına göndereceğiz. Şöyle bir fırın kabına alıyoruz. Üzeri kızarana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Evet, dolmalarımızın fırın yolculuğu da son buldu. Artık yakından inceleyebiliriz. Hemen tadına bakalım. Şöyle 2 tane biber dolması, bir tane kabak dolması alıyorum. Yanına da yoğurt ekleyeceğim. Yoğurdunuz da sarımsaklı olursa daha da lezzetli olur. Bir bıçak yardımıyla iç dokusuna bakalım birlikte. Hem lezzetli hem doyurucu harika bir öğün oldu bizim için. Yanına isterseniz ekstradan salata da yapabilirsiniz ya da bir mercimek çorbasıyla servis edebilirsiniz. Genellikle biber dolmasının yancısı mercimek çorbasıdır. Bu da aklınızda bulunsun. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.